Milattan sonra altı yüz yirmi altı yılının ilk aylarında Fatıma bir erkek çocuğu daha dünyaya getirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem El Hasan ismini çok seviyordu. Bu nedenle Fatıma'nın ikinci çocuğuna Küçük Hasan, yani küçük güzel adam anlamına gelen Hüseyin adını verdi. O sıralarda fakirlerin annesi diye tanınan yeni zevcesi Zeynep hastalandı ve vefat etti. Vefat ettiğinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle henüz sekiz aylık evliydi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onun cenaze namazını kıldırdı ve onu Baki mezarlığında kızı Rukiye'nin mezarının yakınına gömdü. Bunu takip eden ay Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kuzeni Ebu Seleme Uhud'da aldığı önce çabuk iyileşen fakat sonradan tekrar açılan yara nedeniyle öldü. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öldüğü sırada onun yanındaydı ve o son nefesini verirken dua ediyordu. Öldükten sonra gözlerini de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kapattı. Ebu Seleme radıyallahu anh ve Ümmü Seleme radıyallahu anha birbirine çok bağlı bir çiftti. Ümmü Seleme kocasına ikisinden biri öldüğünde evlenmemek üzere anlaşma yapmalarını teklif etti. Fakat Ebu Seleme eğer kendisi önce ölürse karısının mutlaka evlenmesi gerektiğini söyledi ve şöyle dua etti. Allah'ım, Ümmü Seleme'ye benden sonra benden daha iyi ve ona acı ve elem çektirmeyecek bir koca ver. Ebu Seleme'nin ölümünden dört ay sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ümmü Seleme'ye evlenme teklif etti. Ümmü Seleme kendisinin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme uygun bir eş olmadığını öne sürdü. Ben yaşlı bir kadınım dedi ve yetimlerin annesiyim. Bunların yanı sıra bir de benim kıskançlık huyum var. Ey Allah'ın Resulü, senin birden fazla eşin var dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Yaş konusunu ele alırsak ben senden yaşlıyım. Kıskançlığa gelince Allah'a bu huyu senden alması için dua ederim. Çocuklarına ise Allah ve Resulü göz kulak olacaktır. Böylece evlendiler ve Ümmü Seleme sağlığında Zeynep'in olan odaya yerleşti. Ümmü Seleme radıyallahu anha yaşı ile ilgili söylediklerine rağmen henüz yirmi dokuz yaşında genç bir kadındı. Ebu Seleme ile Habeşistan'a hicret ettiğinde sadece on sekiz yaşındaydı. Kıskançlığına gelince Ümmü Seleme bu evlilikle imtihan edileceğinden haklı olarak korkuyordu. Bu korkuyu taşıyan sadece o değildi. Ayşe, Hafsa ve Zeynep'i zorluk çekmeden kabul etmişti. Fakat belki de kendi yaşı ilerlediği için on dört yaşındaydı, bu kez durum farklıydı.
Ayşe radıyallahu anha Ümmü Seleme'yi sık sık görürdü. Fatıma'nın düğün hazırlıklarını birlikte yapmışlardı. Fakat Ayşe hiçbir zaman ona muhtemel bir rakip gözüyle bakmamıştı. Fakat şimdi Medine'de herkes Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yeni evliliğinden ve gelinin güzelliğinden konuşuyordu. Hazreti Ayşe bunları duyduğunda sıkılmıştı. Onun güzelliğiyle ilgili şeyler bana anlatılınca çok üzülmüştüm dedi. Onu yakından görebilmek için gittim ve onun anlatılandan kat kat daha güzel olduğunu gördüm. Bunu Hafsa'ya da anlattım. Hafsa, hayır sen kıskandığın için böyle söylüyorsun. O anlattıkları gibi değil dedi. Daha sonra kendi gözüyle karar vermek için Ümmü Seleme'nin yanına gitti. Döndüğünde bana, onu kendi gözlerimle gördüm. Senin söylediğin kadar güzel değil ama yine de güzel sayılır dedi. Bunun üzerine tekrar onu görmeye gittim. Gerçekten de Hafsa'nın dediği gibiydi. Fakat ben yine de kıskanıyordum. Ebu Sufyan'ın Uhud'dan sonra teklif ettiği ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabul ettiği Bedir'de yapılacak olan ikinci çarpışmanın zamanı yaklaşıyordu. Fakat o yıl kurak bir yıldı ve Ebu Sufyan yolculukta atların ve develerin yiyebileceği yeşillikler olmadığının farkındaydı. Savaş boyunca gerekli olan yemi Mekke'den taşımaları gerekiyordu. Fakat Mekke'deki stokları da bitmek üzereydi. Ebu Sufyan kendi tekliflerinden geri dönme şerefsizliğini göstermek istemiyordu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bu anlaşmayı bozmasını bekliyordu. Fakat Yesrib'den savaşa hazırlanıldığı haberleri geliyordu. Kararını değiştirmesi için ona bazı şeyler öne sürülebilir miydi? Ebu Süfyan, Süheyl ve diğer birkaç Kureyş liderine danıştı. Birlikte bir plan yaptılar. Gatafan kabilesinin Beni Aşca kolunun liderlerinden olan Nuaym, Süheyl'in arkadaşıydı ve o sırada Mekke'deydi. Ona güvenebileceklerini düşündüler. O Kureyş'ten olmadığı için tarafsız bir objektif gözlemci ve tavsiyeci gibi görülebilirdi. Eğer Müslümanları Bedir'deki karşılaşmadan vazgeçirmeyi başarırsa ona yirmi deve vereceklerini vaat ettiler. Nuaym bu teklifi kabul etti ve Vaha'ya doğru yola çıktı. Orada Ebu Sufyan'ın Bedir'deki karşılaşma için çok büyük bir ordu kurduğu haberini yaydı. Her toplulukla ayrı ayrı konuştu. Ensara, muhacirlere, Yahudilere ve münafıklara tehlikenin geldiğini söyledi ve alarm haberlerini şöyle bir tavsiyeyle bağladı. Burada kalın, onlara karşı çıkmayın. Hiçbirinizin sağ olarak geri dönebileceğinizi zannetmem.
Yahudiler ve münafıklar Mekkelilerin ordu hazırlamasına sevindiler ve bu haberlerin Medine'de daha da yayılmasını sağladılar. Nuaym Müslümanlar üzerinde de etkili olmuştu. Çoğu Bedir'e gitmenin akıl kârı olmadığını düşünüyordu. Müslümanların bu tutumunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de haber aldı ve kendisiyle birlikte kimsenin gelmeyeceğinden endişe etmeye başladı. Fakat Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anhuma her ne olursa olsun Kureyş'e verdiği sözden dönmemesi için onu uyardılar. Allah dinini destekler dediler ve Allah Resulüne güç verir. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tek başıma bile olsam gideceğim dedi. Bu iki kelime Nuaym'ın tam başaracağını sandığı anda tüm çabalarının boşa gitmesine neden oldu. Fakat kendisine rağmen görevinin yanlış olduğunu fark etmişti. Medine'de kendi deneyimlerinin ve etkisinin ötesinde bir şeylerin yürürlükte olduğunu anlamış ve İslam'ın ilk tohumları kalbine yerleşmişti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem önceden kararlaştırdığı şekilde çok sayıda deve ve sürücüsüyle on da atlı adamı yanına alarak yola çıktı. Çoğu Bedir panayırında satmak üzere yanlarına ticari eşya almışlardı. O sırada Ebu Sufyan Kureyşlilere şöyle diyordu: Bir iki günü yolda geçirelim, sonra geri dönelim. Eğer Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ortaya çıkmazsa bizim yola çıktığımızı ve tekrar geri döndüğümüzü duyacaktır. O sözünde durmamış ve sözünde dönme suçu ona ait olacaktır. Fakat Ebu Sufyan'ın ümitlerinin tersine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları gelmişler ve Bedir panayırında sekiz gün kalmışlardı. Panayıra katılan Araplar ise Kureyş'in sözünden döndüğü ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözünde durduğu haberini tüm Arabistan'a yaymışlardı. Müslümanların moral zaferinin arttığı ve kendilerinin Arapların gözünden düştüğü haberi Mekke'ye ulaştığında Safvan ve diğerleri Bedir'de ikinci bir karşılaşma için söz verdiği için Ebu Sufyan'ı azarladılar. Fakat bu başarısızlık onların bu yeni dini ve taraftarlarını ortadan kaldırmak için planladıkları büyük savaş hazırlıklarını engellemedi. Bedir'den döndükten sonra Medine'de bir ay boyunca barış dolu bir ortam yaşandı. Fakat bir ay kadar bir süre sonra bazı Gatafan kabilelerinin Yesrib'e saldırı hazırlıklarına giriştiği haberi ulaştı. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hemen dört yüz kişilik bir ordu kurup Necd üzerine yürüdü. Ama onlar oraya ulaştıklarında düşman çoktan kaçmıştı. Bu sefer sırasında Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme korku namazını nasıl kılacağını anlatan bir vahiy geldi.
Bu ayetlerde savaş sırasında ordunun nasıl namaz kılacağı, düşmandan korku anında neler yapılacağı, nasıl bir grup namaz kılarken diğer bir grubun gözcülük edeceği anlatılıyordu. Bu grupla birlikte yolculuk edenlerden biri de Abdullah'ın oğlu Cabir idi. Daha sonraki yıllarda konak yerlerinden birinde meydana gelen bir olayı şöyle anlattı. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanındayken asaptan biri elinde yakaladığı bir kuşla geldi. O sırada yavru kuşun annesi kendisini o adamın ellerine attı. İnsanların yüzü şaşkınlıkla dolmuştu. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Bu kuşa mı hayret ediyorsunuz? Onun yavrusunu aldınız, o da merhametinden kendisini sizin ellerinize yavrusunun yanına attı. Allah'a yemin ederim ki Rabbiniz size karşı bu kuşun yavrusuna gösterdiği merhametten daha fazla merhamet eder. Daha sonra adama yavru kuşu aldığı yere koymasını emretti. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde de şöyle demiştir. Allah'ın yüz rahmeti vardır. Bunlardan birini insanlar, cinler, sığırlar ve diğer hayvanlara indirmiştir. Bu şekilde bu yaratıklar birbirlerine karşı merhamet beslerler ve vahşi yaratıklar yavrusuna karşı merhametli olmaya yönelir. Geri kalan doksan dokuz merhameti de Allah kendisine ayırmıştır. Bununla hesap günü kullarına merhamet eder. Cabir radıyallahu anh Medine'ye dönerken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte birkaç kişinin geriden takip ettiği ve diğer grupların çok önlerde yol aldığı haberini de vermiştir. Cabir'in devesi yaşlı ve zayıf olduğu için çoğunluğunu oluşturan ilk gruba ayak uyduramamış ve geri kalmıştı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona rastlayınca neden bu kadar geri kaldığını sordu. O, ey Allah'ın Resulü dedi. Bu deve bundan hızlı gidemiyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem deveni çöktür dedi. Kendi devesini de çöktürdü. Cabir radıyallahu anh bundan sonrasını şöyle anlatıyor. Şu sopayı bana ver dedi. Ben de verdim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem elindeki sopayla bir iki kez ona vurdu. Daha sonra deveme binmemi istedi ve yolumuza devam ettik. Resulünü hakla gönderene yemin olsun ki benim devem onunkini geçti. Yol boyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle sohbet ettik. O bana, deveni bana satar mısın dedi. Ben onu sana hibe ederim dedim. O, hayır, onu bana sat dedi. Cabir onun sesinin tonundan pazarlık yapmak istediğini anladı. Ona bir fiyat vermesini söyledim dedi. Cabir bana ona bir dirhem veririm dedi.
Ben bu çok az dedim. O sallallahu aleyhi ve sellem peki iki dirhem olsun dedi. Fakat ben yine hayır dedim. O da fiyatı kırk dirheme yani bir birim altına ulaşıncaya kadar yükseltti. Bu fiyata razı oldum. Bana sen hiç evlendin mi Cabir diye sordu.